Evet. Şimdi dersimiz insanların adapsızlığı, üslupsuzluğu, oturup kalkmasını bilmeyen, ağzı hiç yakışmayacak şekilde konuşan, ne bileyim katleden insan. O şekil yani diyebileceğim insanların e, ahlaka ihtiyacı var diyorum ve araştırmalarımın neticesinde ortam ve okullarda e, dışarıdaki insanlar, gördüğüm insanlar hangi tavırda, okullarda hocalık yapan insanlar hangi tavırda dışarıda, okulda da böyledir diyorum. Yani onu düşünerekten e, yani adapsız, üslupsuz bir dünyada yaşadığımızı düşünüyorum. Şöyle anlatayım. Şimdiki okullarda güya terbiye edilmemiş insan ise diğer insanları kullanarak kolay yoldan para kazanmak için savaş çıkarır. Ahlak dersi kitapları okumakla bitmemeli. İnsanların tüm hayatına ahlak yer etmeli. En birinci uygulamalı yapılacak ders ahlak dersi olmalı. Tabandan tavana, anaokuldan üniversiteye işlenmeli. Herkes haklı ama hak bilen yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.